Selamlar arkadaşlar, ben Cihad Kiriş. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Lan alt taba geçti. Heh. Arkadaşlar bugün TR'de bot lane oynuyoruz. Yanımda Berk var. Swain oynuyor.
Merhaba arkadaşlar.
Yani bu kadar yapabiliyorum. Niye çekmedin onu kanka?
Gayet yeterli. Ben yakında değildim kanka.
Ha.
Menzilde değil.
Evet arkadaşlar, Berk Swain oynayacak. Berk hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Arkadaşlar benim hesabım şu an Diamond 3. Çok fazla bir maçı yok ama. Dediğimiz gibi TR'deyiz. Öyle oynuyoruz. Bakalım nereye kadar oynarız belli olmaz. Şöyle pikleri gösterelim. Evet Berk. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Belki daha önceki videolardan hatırlarsınız arkadaşlar.
İyi gidiyor. Olsun. Mükemmel bir ormancı olduğumu <laughs> hatırlarsınız. Özellikle Zed konusunda çok iyiyimdir. Cihat'ın 2v1 videosunda görebilirsiniz.
Nar'la olan 2v1 videosundan bahsediyor arkadaşlar. Cihad Kiriş Nar yazınca çıkıyor.
Aynen.
2v1 falan yazıyorsunuz.
Bayağı iyi Zed oynamıştım o maç. Hala rüyalarıma girer.
Bekliyor olamazlar değil mi?
Yeneriz ya büyük ihtimalle.
Ben W açtım. Ben çektiğimde direkt koyuyorum kanka.
Hı hı.
İnşallah yapabilirsek.
Biraz arkasında kaldı sanki ama. Burayı yeneriz biz. Bize trade yapamazlar. E'yi Vayne attığı sürece biz kazanırız. Sana atarsa sıkıntı ama. Ben bunu birazcık daha döveyim.
Biraz canım gitti gibi ya.
Ve sana biraz vurdular ya. Ama ben de onlara vurdum.
Ben bak farmı kaçırttırdın bana.
2 olmaya çalışıyorum ya.
Hı. Şimdi Q'yu açtım. Yapanı koydum, bu sefer de gerek kalmadı ya.
Güzel oldu güzel. EP yazıyor bak. Sana biraz push'ta yardım edeyim. Şunun önüne bir W. 7 slow. Bir tane. Ah be.
Yani pek gold yok üstümde. Geri dönmemize gerek yok gibi.
Golden olduğu zaman döneriz ya. Sadece jungle'a dikkat edelim ya. Evet, biraz korku verdim galiba yine.
Zinza yukarı... Ha, Zinza jungle değilmiş.
Burada galiba Lee Sin ya. Kimin üstüne koştu niye? Ha, Lee Sin yukarı tamam. Bunu da yedi. Oh, çok iyi.
Güzel.
Ellerine sağlık.
<clears throat> Gold da birikti bu arada ya. Ama bir plate daha alalım. Madem buradayız.
Dakika 5'ten önce çok az vuruyoruz ya kuleye. Aldık sanırım aynen. Bu wave'i de itelim.
Şu farmı da itelim hızlıca. Ulan killleri ben alsaydım çok iyiydi ya. <clears throat> Exhaust yedim yoksa ikisini birden öldürüyordum. Kanka bir tık daha vururuz buraya.
Base attım ben.
Yok yok, farm da var, gel gel.
İyisin burada ama. Kanka buraya doğru geliyorlar.
Şuradan ben bir plate daha alıp geliyorum ya. Alamadım.
Bence sen fazla kaldın orada.
Aynen alamadım zaten. Neyse itemezler öyle ya. Bir sıkıntı olmaz bence.
Vayne çok geri düştü ya.
Güzel güzel parayla dönüyorum. Hemen bir fırtına biçenimi çekiyorum. Alalım, şunu alalım. Kanka sen neden görüş almadın?
Param yoktu.
Peki. Bak benim görüş skorum 0 gösteriyor. Ama totemim de yok atmaya. Nasıl oluyor bu? <coughs> Baksana kanka. Skorum da 0.
Şu ejder'e bir yardım edeyim.
Kanka kuleyi alalım.
Ignite'ım var ha.
Ulan farmları da alıyorsun arada ama.
Oo. İki tane çok iyi aldım.
Arkada Z var. Bak arkada Z'li isim var. Vur vur kuleye vur kuleye vur kuleye vur.
Yürüyor. Ha, kuleyi ne yapacağız?
Kanka alalım işte. Gelemiyorlar bak buraya.
Tamam.
Kuleyi bana tek salsana. İyi denedin. <clears throat> Dönebiliriz.
Eline sağlık kanka.
Biraz daha iyi oynayabilirdim sanki ya. O kapanı biraz daha iyi koysam belki sen ölmezdin. Ulan bir de flash attı üstüme ya. Güzel. Onu da keserler gibi. Sette double buff var. Kanka mid'e geçelim, mid'e alalım. Orada oyalanmayalım hiç. Aldık zaten. Topu gösteriyor da. Aynen bak Nunu tapa geçiyormuş. Bunların yerini değiştireyim. Kanka Zed nasıl öyle gelip kapana oturdu?
Ulan.
Zinzao kapatmış bizi ya. Çok geç gördüm.
Hepsi de flash attı kanka bana ya.
Hmm.
Ayakkabıyı bir tamamlayalım. Ben bir bombardıman yapacağım ya. Rahat rahat vurayım adamları. Ondan sonra ebedi yapacağım.
Yap yap. Bombardıman önemli.
Bombardıman alınca çok rahat vuruyorsun.
De ne oluyor?
Takım bir tık garip ya. Bak bak sete bak. Ya abi 10 canın var daha ne yapıyorsun orada? Kanka yan yana duralım.
Evet, şu wardları keseyim de. Burada biri var. Şurada.
Ejderi bekliyorlar ya. Kuleyi hızlıca çıkaralım. <clears throat> Yo adamlar base atmış. Ben midi iteceğim.
Okey. Buraya yardım lazım galiba kanka.
Hiç gelmeyeydim daha iyiydi ya.
Güzel. Benim flash yok.
Ay ay. Kanka bir tık böyle beraber oynasak güzel olur gibi ya. Mesela gereksiz zorladık az önce.
Ben ölüydüm ya.
Ben de uyuyorum adamlara, kovalıyorum ya. Karşı Lee Sin biraz kötü. Zinza iyi durumda kanka. Yani bir tek Zinza varmış gibi bir şey zaten.
Var mı Zonyan?
Var var.
Herif ölmüyor ya. Bam. Geldim.
Daha iyi oynayabilirdim ya.
Ya ben bu Zed'le savaşmak istemiyorum ya. Ulti atacak bana. Güzel.
Ben tapa gidiyorum. Kuleye vuracak Zinza.
Tamam. Biz de botu itelim. Kanka Zinza bir tık güçlü, ona dikkat et.
Hı hı. Burada Lee Sin var.
Aldık gibi ya botu. Hı. Ulan onu da sen kestin ya. Berk oynuyor mu bu oyunu ha?
Kanka yaklaşık Q atıyorum adamlara.
Evet fark ettim.
Fazla bir şey yapmıyorum ben. <laughs> Niye çıkın diyor? Dikkatli ol demiş.
Ultisi var mı onun?
Yok galiba.
Varmış.
Abi. İşe yaramadı tabii.
Ya bu kolay oyun mu oldu? Ne oldu ben anlamadım ya.
Biraz kolay oynamış.
Ne güzel botta bayağı şeyler yaptık. Güzel. Almayalım diyorlar ya.
Erken bence de.
Ignite'ladım onu, öldür o. Ultisi yok bunun.
Kanka adam çok hızlı koştu ya. Aldın mı onu? Hadi hadi lan bir tane daha.
Ah be.
Adam yoğumuyla üstüme koştu direkt ya. Orada kayıtlayamadım yani. Şunu bir alalım. Tamam. Gerçi oyun da bitti ya. Bir savaş daha görür ya da görmeyiz. Tamam yazık lan Vayne'e.
Niye kanka?
Ne bileyim baksana adam hiçbir şey yapamıyor. Vuruyor canları inmiyor falan.
<clears throat> Vayne kanka öylesi güçsüz, dikkatli oynaması lazımdı. Hiç dikkatli falan oynamadı yani. Tutup tutup öldürdük. O kadar geri düşünce yapacak bir şey yok.
Şimdi şu midi alalım. Ya da tapı falan alalım. Ondan sonra ikisini birden açalım. Ne diyorsun?
Bence de öyle yapalım. Ama mid biraz erken
Yok tapı açarsak aynı anda ikisini birden açıp.
atla be aynı anda. Tamam.
Ha.
Tamam.
Gel biz tapa geçelim. Bak bottakiler öldü galiba. Kanka onları sal ya. Bak satıyorsunuz oyunu ha. Geliyorum ama.
Kanka bu çocuk ölüyordu. Mecbur geldim buraya ya. Çıktım.
Ulan şu Zed bana gelene kadar hiç ulti atmıyor ya. Adam savaşa giriyor, ben o kadar geç geliyorum. <clears throat> Kanka onlara uymaman lazım senin.
Yo, daha kimseyi kurtarmaya gitmem ya.
Zed beni tekliyor ya. Zed kasmış.
Hadi gidelim. Yapalım şu işi.
Şu tapı alacağız. Sonra şurayı oradan mid'e geçeceğiz.
Şu vantilatör de bazen bana çarpsın keşke. Kanka bana küs gibi. Böyle vantilatörün kafasını döndürmeye ayarlıyorum ya. Mesela bana doğru gelirken vazgeçiyor, direkt öbür tarafa dönüyor.
Hı.
Ne kadar ayarlarsam ayarlayayım asla bana gelmiyor.
Şu red'i alayım ya.
Güzel.
Nice.
Yok etmişsiniz orada.
Bravo.
Tapa geçelim. Ben vuracağım o kuleye. Bizim Yon yine ölmüş ya bir yerlerde.
Xin Zhao kesiyor kanka.
Doğdular yalnız.
Kanka burada okey'den çıkmış. Ben Xin Zhao'nun peşindeyim. Kaçtı.
Ulan
Güzel.
bitti sanırım.
GG.
Biraz kolay oldu ama botta iyi oynadık ya.
Evet. Eline sağlık.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Şöyle hasar ekranını da gösterelim mi? Bir bakalım yani. Kötü Berk, attım onurunu.
Eyvallah, ben de sana attım. İyice attım.
<laughs> Evet, videoyu da şöyle kapatalım. Hoşçakalın. Berk sen de bir de bakayım, hoşçakalın.
Hoşçakalın.
El sallıyor musun o sırada?
Tabii.